AK Parti Çorum Milletvekili Cahit Bağcı görev yaptığı dönemde Çorum'un ve Çorumlu'nun hakkını korumaya gayret sarf ettiğini kaydederek on iki yılda belediye yatırımları hariç toplam altı milyar liralık yatırım ve destek sağlanmıştır dedi. AK Parti Ekonomi İşleri Başkan Yardımcısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu üyesi, Çorum Milletvekili ve Milletvekili adayı Doktor Cahit Bağcı, AK Parti'nin Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda yapılan ve milletvekili adaylarının tanıtıldığı programda yaptığı konuşmada Türkiye'de huzur, güven ve istikrar ortamının AK Parti sayesinde sağlandığını söyledi.
Bugünümüze ve geleceğimize armağan olarak binlerce yurtlar yaptık, okullar yaptık, spor alanları yaptık, gençlik merkezleri inşa ettik. Kendi evinde oturmanın hayalini dahi kuramayan yoksul ve dar gelirli insanlarımız için TOKİ aracılığıyla konutlar yaptık. Ülkemizde sağladığımız huzur ve güven ortamı ve istikrar sayesinde milyonlarca insanımız kendi evinde oturabilir hale gelmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi tıpkı yirmi ikinci ve yirmi üçüncü dönemde olduğu gibi yirmi dördüncü dönemde de yoğun ve yorucu mesailer neticesinde ülkemizin ve milletimizin selameti için çok kritik ve önemli yasaları çıkarmıştır. AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu karşılaştığı bütün sözlü ve fiziki saldırılara, tahriklere ve hakaretlere rağmen sabırla, sabırla ve üstün gayret göstererek milletin iradesinin tecelligahı Yüce Parlamentoyu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çalıştırma iradesi ortaya koymuştur ve çalıştırmıştır.